Herkese yeniden merhaba. Bugün daha önce hiç yapmadığım bir video yapıyorum ama hem sizden gelen istekler üzerine hem de ben izlemeyi çok sevdiğim için böyle bir videoyu artık yapmaya karar verdim. Her ay bu videolardan bir tane yapacağım. Bu bir paket açma videosu. Yani influencerlara her ay, hatta belki her hafta çeşitli PR paketleri geliyor. Bana da geliyor haliyle. Yani denememiz için özellikle yeni çıkan ürünleri markalar bize gönderiyor. Basın kiti olarak da söyleyebilirim bunu, PR kitleri. Ben de bu paketleri sizinle beraber açacağım. Hem yeni çıkan bir şeylerden haberdar olmuş olacaksınız siz de benimle beraber. Hem de bence böyle birazcık eğlenceli oluyor bu videolar. Ben izlemeyi çok seviyorum. Artık bu videoyu yapacağım bilincinde olduğum için nasıl bitenler videom için ürünleri atmıyorsam bu videolar için de paketleri açmayacağım bir süre ve her ay yapmak istiyorum videodan. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bunun hakkında ne düşüneceğinizi çok merak ediyorum ama ben bu videonun altına <laughs> kendi ev adresim değil, ofis adresimi yazacağım. Yani benim bu paketlerimin geldiği adresi yazacağım ve eğer isterseniz bana not, mektup gibi şeyler gönderebilirsiniz. Çünkü ben bu tarz şeyleri saklamayı çok seviyorum. Özellikle buluşma gibi şeylerde bana bunları verdiğinizde gerçekten inanılmaz mutlu oluyorum eve gidip onları okuduğumda. Acayip duygulanıyorum ve hani onları sakladığım böyle bir kutum var. Bence bu şekilde böyle aramızda daha farklı bir bağ olabilir. Çok güzel olabilir. Eğer göndermek isterseniz bana mektup gönderebilirsiniz. Ama ben ilkokulda da böyle en yakın arkadaşlarıma mektuplaşan bir insandım. O zaman tabii bizim cep telefonlarımız falan yoktu. Ben o mektubun ya da böyle küçük notların, el yazısıyla yazılmış şeylerin kıymetine çok inanıyorum. Onun dışında başka bir şey yok herhalde. Artık ben başlıyorum. Bir dakika, bir dakika, bu <laughs> Tulu'nunkini almam ofisten bayağı iyi. Onu bıraktım. Bir tane şöyle bir çok tatlı paketle başlıyorum. Bu Darphin'den gelmiş. Aşırı tatlı bir broş var burada. Bir de ne bu? Poşet parfüm diye bir şey. Ha, bunu çantaların içine ya da çekmecelerin içine ya da işte bavulların içine falan koyabiliyormuşuz. Bence çok mantıklı ve çok hafif, çok güzel kokuyor. Ve Darphin'in 50 SPF'i var. Ben bunu denemek istiyorum. Bu da yüz temizleme köpüğü gibi bir şey. Şu an kabı da buna çok benzeyen başka bir tane kullanıyorum. <laughs> Başka bir poşetin içinden çalmıştım. Hemen ona geçeceğim. Ondan Ocak değil, Şubat sohbetleri videomda bahsedeceğim. Çok beğendim çünkü. Bunu da deneyebilirim. Bu birazcık daha likit sanki. Hemen o içinden bir şey çaldığım poşete gelirsek bu da Lüks'ten gelen bir paket. Benim kullandığım yüz temizleme jeli şu anda bu. Gül yaprağı temizleme köpüğü.
Çok güzel. Bir de aynı serinin maskesi. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Çok ses çıkardım. Nuxe'tan bir tane daha paket var. Bunlar muhtemelen farklı zamanlarda gelmiş ama ben ya geç almışımdır ya da görmemişimdir. En sevdiğim göz çevresi kreminin şu an Nuxe olduğunu biliyorsunuz zaten. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Bu böyle ucu metal olan göz çevresi kremlerinden. Ve işte anti-aging vesaire falan diyor. Bunu deneyeceğim çünkü yeni bitti o kremim. Bu da içinde SPF olan bir nemlendirici sanıyorum ki. Nuxe'un ben cilt bakım ürünlerini çok beğeniyorum. Kiko'dan gelmiş. Ta yeni yıl gönderilerinden. Ben daha yeni açıyorum. Chanel'in Tabu ojesinin resmen aynısı olan bir oje. Bakalım bunun yapısı nasıl? Bayağı mantıklı olabilir eğer yapısı daha iyiyse çünkü daha uygun fiyatlı. Bir tane mat ruj. Bakalım ne renk? Bence kırmızı. Genelde kırmızı geliyor. Evet. Yılbaşında gönderilen paketlerde hep kırmızı ruj olur her yıl. Extra Sculpt isimli waterproof bir maskara ve muhtemelen siyah bir göz kalemi. Bu da L'Oreal'den gelmiş ama L'Oreal'in hangi markasından? Çok sıkı paketlemişler. İçinde çok değerli bir şey var galiba. <laughs> Aa, çok tatlı bir şey var burada. Cebelleştim ama oldu. Kiehl's'tan <laughs> gelmiş. Odanın tamamen öbür tarafına gitti şu anda. Muhtemelen ballı bir şey. Üstüne anlaşıldığı üzere. Bakalım. Ya benim uzun zamandır çok almak istediğim bir şey bu. Böyle balı bununla alıyorsunuz ya, o görüntüyü çok seviyorum ben. Hep aklımda olan ama hep unuttuğum bir şey. <laughs> Şu an bunun için çok sevindim. İçinde bir de bal var. Üstünde Kiehl's yazıyor. Ve ballı bir şey var. Ne var? Ballı bir nemlendirici krem var. Değil mi? Evet. Manuka balı varmış. Bu bayağı ünlü bir bal. Böyle cilt bakım ürünlerinde kullanılıyor. Çok güzel kokuyor ve çok yoğun bir krem olduğunu buradan görebiliyorum. Bunu da deneyeceğim. Özellikle akşam güzel olabilir bence. Chloe'nin şöyle gönderdiği çok güzel bir paket vardı. Ben bunu açtım <laughs> ama geri kapattım. Ama yine de küçük bir sürpriz var çünkü ben bunu altını açmamıştım. Altı da varmış. Bunun altında bir şeyler varmış. Ben yılbaşında size bu Chloe'nin Signature parfümünden hediye etmiştim ve birkaç gün sonra bu parfüm bana hediye gelmişti ve çok acayip bir andı benim için çünkü Chloe ilk kez bir şey yolluyor bana. Ama altında da böyle bir çekmece varmış. Ben bunu görmemiştim.
Burada da hem vücut losyonu hem ufak bir boyu hem de çanta için rolonlu olan, evet rolonlu olanı var. Bu benim çok işime yarayacak bir şey. Çünkü çok ağır ve cam bir parfüm olduğu için çantama çok koyamıyorum ben bunu. Hani en sevdiğim parfüm ve her gün sürdüğüm bir parfüm olduğunu düşünürsek benim için <laughs> zor oluyordu. Teşekkür ederim. Bu da L'Oreal'dan. Bu da Kiehl's'tan bence. Evet. Bu çanta bence. Ay kutusu çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Aa, çok tatlı. Ben bu kutuyu hayatta atmam. Çok tatlı. Cırt cırtlı. <laughs> Videonu görünce çok mutlu olduk. Yeni cleansing oil denemeni çok isteriz. Aradığın gece kremi belki de Midnight Eye'dir. Kiehl's ekibi. Aha, ay bunu biliyorum. 2016 videomda hem Midnight Recovery'nin serumundan bahsetmiştim. Hem de böyle göz çevresi kremi arıyorum vesaire demiştim. Ya böyle şeyler, bu tarz jestleri ben çok seviyorum. Hani hepsi için tabii ki müteşekkirim. Çok teşekkür ederim. Hani her ürünü gönderen her firmaya. Ama özellikle böyle daha kişisel jestler çok tatlı. İçinde bir tane benim yıllardır kullandığım, çok sevdiğimi söylediğim serum. Yeni çıkan makyaj temizleme yağı ve benim çok merak ettiğim ve seveceğimi düşündüğüm gece göz çevresi kremi var. Bunu kullanmak için özellikle sabırsızlanıyorum. Çok teşekkür ederim. Kiehl's ekibi zaten çok tatlı ve Kiehl's genel olarak benim çok çok sevdiğim bir marka. Bu benim kendim aldığım bir paket. <laughs> Kendi aldığım paket. Sigma Beauty'den sipariş vermiştim. Yaklaşık bence 20 günde falan, 15-20 günde falan geldi. Özellikle bu euro sınırı 30'a mı ne düşürüldü? Eskiden 75 euroydu sanırım yurt dışından sipariş verdiğinizde. Zaten kozmetik yasağını hiç saymıyorum bile. Ama yine de geldi. Ben bunu açtım hani kontrol etmek için, çünkü o zaman hani doğru gelmiş mi eksik mi vesaire diye, ama yine de göstereceğim. Ürünleri tek tek açmadım. Sadece baktım bir. Büşra'ya aldığım, umarım şu an bu videoyu izlemiyordur ya da bu videoyu izleyene kadar ben bunu ona vermişimdir. Bir şey var böyle. Fırça. Ha, içindeki fırçalar <laughs> boşmuş. Bir fırça seti var. Böyle özellikle o ofiste hep makyaj yapmak zorunda kaldığı için büyük fırçaları falan yanında taşıyamıyor. Bunu böyle çantasına atabilir diye düşündüm. Ve böyle güzel fırçaları olsun diye. Çünkü yıkamıyor fırçalarını. <laughs> O yüzden ona aldım bunları. Birkaç bir şey daha aldım ona. Ne aldım? Ha, şu far paletini aldım.
Böyle o mercan tonlu şeyleri, böyle bordo gibi şeyleri çok seviyor. Bir de gözlerinin rengi su yeşili olduğu için çok güzel duruyor onda. O yüzden bunu görünce bunu da aldım ona. Bir de kendime sanırım bunlar. Bazıları Büşra'ya da olabilir. Emin değilim. Şu an burası biraz karışmış. Kendime bu fırçaları aldım. Bu Büşra'nın setindeki fırça. F82 Kabuki'yi aldım. Diğer Kabuki'lerin hepsi bende var. Bir tek bu yoktu. Daha yuvarlak uçlu bu. Benim en sevdiğim fırçalardan bunlar. Karıştırma fırçalarından aldım birkaç tane daha. Çünkü lazım oluyor. Bir de beyaz kıllılardan yoktu bende. Bir tanesi E35. Bir tanesi E38. E44 ve E36. Bu arada benim tüm videolarımın altında yazan %10'luk bir indirim kodu var. Hatta bazen zaman zaman %20'ye çıkıyor o. Oraları kontrol etmeyi unutmayın. Duygu 10 koduyla oradan alışveriş yapabilirsiniz. %10 indirim kazanıyorsunuz. Bir tane daha var L'Oreal'den. Hiç anlamıyorum şu an. Nasıl çıkacak ya? Bu da Lancome'dan gelmiş. Bir tane ruj. Bakalım bu ne renkmiş. Kırmızı. Söylediğim gibi PR paketlerinde genelde hep kırmızı ruj gelir. Bir tane ne bu? Enerji Devi. Bu benim daha önce kullandığım yeşil olan serum mu acaba? Aynen, bence o. Benim yine çok sevdiğim maskaralardan Grandiose. Ve Grandiose'un eyeliner'ı var bir de. Bu da böyle bazı insanların çok sevdiği, bazı insanların hiç sevmediği bir eyeliner olmuş. Maskara da öyle çünkü fırçaları bunların biraz eğik ve daha kolay kullanılsın diye tasarlanmış ama bazıları zorlanıyor. Merak ediyorum bu eyeliner'ı. Ve son olarak bir tane Flormar paketi vardı ama ben onu açmışım. Ve sadece ürünleri, hani yeni ürünleri deniyorum kutuma koymuşum. O yüzden onu baştan derleyip toparlayıp getirmedim. Bu da NYX'ten. Bunun içinden de benim açıp aldığım tek şey buydu. Bunu çok sevdiğimi söylemiştim. NYX'in Gotcha Covered kapatıcısı. Böyle ben ten ürünü görünce, özellikle kapatıcı görünce hemen <laughs> deniyorum dayanamayıp. Bir tane metal likit rujlarından şöyle bir renk var. Ben bunu kullanırım bir makyajda kesin. NYX'in Ultimate isimli şöyle bir paleti var. Smoky and Highlight diyor. Ama ben bunu parmakladığımı hatırlıyorum. Ve bana birazcık kuru gelmişti ama denemem lazım. Gözümde denemedim.
Şunu çok merak ediyorum. Bu allık paleti Sweet Cheeks isimli. Ben highlighter paletini ne kadar çok seviyorum biliyorsunuz. Hani şu anda da hatta o var yüzümde. O yüzden umarım allıkları da o palet kadar başarılıdır. Ha bir de Note'tan gelenleri de ben bunun içine koymuşum. Yani gerçekten ne yaptığımı ben anlamıyorum. Luminous Silk diye bir şey var bunun. Far paleti. Siyah, beyaz, gri bir far paleti. Sunglow fondöten. Bende bundan var zaten. Yazın birkaç kez denemiştim. Biraz fazla turuncu, o yüzden aşırı bronzken sadece olabilecek bir şey bence. Bir de Mattifying Foundation diyor. Bu da yağlı ciltler içinmiş. Merak ettim yapısını. Belki yeni ürünleri deniyorum videomda. Deneyebilirim ama yağlı ciltler için olduğu için hani benim cildim kuru olur mu bilmiyorum. Şu kalemleri çok güzeldi ama bende var. Smoky göz kalemlerinden siyah olan. Bayağı güzel bunlar. Hem çok kremsi hem çok güzel sabitleniyor. Hatırlıyorum yani. NYX'ten devam ediyorum yine. Böyle bir maskara bazı ve maskaralı böyle iki parçalı bir maskara seti <laughs> var. Fiber'lı bir şeymiş bu. Fiber'lı bir şey ben daha önce hiç kullanmadım. Seveni de çok böyle şeylerin, sevmeyeni de. Çok merak ediyorum o yüzden. No Filter diye bir pudra var burada. Bunun rengi porselenmiş. O yüzden bana olur. Gerçi biraz koyu duruyor burada ama olur gibi duruyor bir yandan da. Bakacağım buna, çok merak ettim. Çünkü anladığım kadarıyla pişmiş pudralardan bunlar. Benim çok sevdiğim Sephora Baked pudra gibi. Bir tane Note'tan kırmızı oje var. İkisini niye ben bir araya koymuşum bunların ya? Herhalde muhtemelen ofisten eve getirirken kolaylık <laughs> olsun diye iki kutuyu birbirine sokmuşum. 18 numaralı bir pigment var, böyle ışıltılı mor. Çok güzel görünüyor bu. Bu ara pigmentleri ben çok seviyorum. Çok fazla kullanıyorum. Onu da deneyeceğim. Liquid Suede serisinden bir likit mat ruj yine. 23 numaralı. Çok böyle koyu bordomsu bir kahverengi duruyor. Benim çok seveceğim bir renk bence. Yine benim en sevdiğim renklerden bir dudak kalemi var. NYX'in dudak kalemleri hem çok kalıcı hem çok güzel. Baya baya seviyorum ben bunları. Bir renk daha var galiba. Ha yok, bu hem göz hem kaş kalemiymiş. İlk defa böyle bir şey duyuyorum ben. Şeyden çok emin olamadım. Kaş kaleminin daha sert olması, göz kaleminin daha yumuşak olması gerekir ya. Acaba nasıl yapmışlar bunu? Bayağı merak ettim. Şöyle. <laughs> Nasıl bir gösterme tarzıydı ben de bilmiyorum ama. Ve bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ve maalesef sadece abone olmak <laughs> yetmiyor. Videolarımdan haberdar olabilmek için artık YouTube'daki yeni sistemle aşağıdaki küçük zil butonu, aşağıdaki küçük zil butonuna <laughs> Aşağıdaki küçük zil butonuna basmazsanız benim yeni videolarımın bildirimleri size gelmeyebiliyor. O yüzden ona bastığınızdan emin olun eğer hemen anında göreyim diyorsanız. Bir de hatta Instagram'da böyle enteresan bir kafaya girdi. O da şöyle bir şey yapıyor. Mesela atıyorum Christina Bazan'ı takip ediyorum ama hiçbir fotoğrafını like'lamıyorum diyelim ki. Bir süre sonra benim ana sayfamda fotoğrafları, yeni koyduğu fotoğraflar görünmemeye başlıyor. Yani ben ancak onun profiline girdiğim zaman onları görebilmeye başlıyorum. Atıyorum 5 dakika önce fotoğraf koymuş mesela ama benim feedimde 5 dakika önceki fotoğraflar arasında onun fotoğrafı yok gibi. Umarım anlatabildim. Instagram'da böyle bir like'larda, işte ana sayfada görünmede bir değişiklik yapmış. Bu da aklınızda bulunsun. Belki fotoğraflarımı görmüyor olabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim dedim. Yani YouTube için de Instagram için de benim dediğim şeyleri hani bir deneyip bakarsanız görürsünüz ve ne yapacağınıza karar <laughs> verirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.